Bugün Ekran Gazetesi'nde Ordu'nun Aybastı ilçesinde çekilen sekiz Ay adlı kısa metrajlı filmi konuşacağız. Şu anda filmin yönetmeni Hüseyin Aydın Gürsoy bizlerle. Aydın Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dediğim gibi Ordu'nun Aybastı ilçesinde çekilmiş bir film, sekiz ay on beş dakikalık kısa metrajlı film. E, filmi konuşacağız tabii ki, çekim aşamaları nasıl geçti, e, filmin konusundan da bahsedeceğiz süremiz el verdiğince. Ancak ben öncelikle sizi tanımak istiyorum. E, kimdir Hüseyin Aydın Gürsoy?
Ben Aybastılı, Aybastı doğumluyum.
Hı hı.
Ancak üç yaşından beri Fransa'da yaşıyorum, Paris'te yaşıyorum.
Evet.
Ama hemen hemen her sene Aybastı'ya gidiyoruz.
Hı hı.
Yani hiç bağı koparmadık.
Tatillerde gelme fırsatınız oluyor.
Evet. Evet, evet. İşte Fransa'da ben aslında sinema okumadım. Bilgisayar mühendisi bitirdim.
Hı hı.
Ancak bunun yanı sıra yedi yaşından itibaren tiyatro dersleri almaya başladım. on sene boyunca tiyatroya gittim. Bu süre zarfında sinemaya yöneldim. Birkaç amatörce kısa film çektim. Ondan sonra iki bin on birde ilk profesyonel kısa filmi çektim.
Hı hı.
Ve bu sene Aybastı'da, Perşembe Yaylası'nda sekiz ay çektik.
Evet, şimdi sekiz ay çekildi. Filmin çekimleri tamamlandı. Ee, peki biraz şimdi filmin içeriğinden bahsedecek olursak, konusuna değineceğim ama nasıl ortaya çıktı? Aslında Aybastı'nın Perşembe Yaylası'nda çekilmesi de hem sizin için manidar hem Ordulular için, Aybastılar için de çok önemli muhakkak.
Sağ olun. Yani ben uzun zamandır yaylada bir film çekmek istiyordum.
Hı hı.
Ben bu filmin senaryosunu iki bin on birde çektim, yazdım. Ancak o sıra Türkiye'de bir sinema sektöründe bir çevrem yoktu.
Hı hı.
Ve ben bu filmi profesyonel şartlarda çekmek istiyordum. Onun için ilk kısa filmimi Fransa'da çektim, bir Fransız kısa filmi olarak. O film Türkiye'de birkaç festivalde seçildi. Ankara Film Festivali'nde Şafak Türkel ile tanıştım ve beraber e, filmin üzerine çalışmaya başladık.
Hı hı.
E, yani altı ay e, geliştirdik.
Hı hı.
E, Mayıs ayında da e, iki bin on üçte çektik.
Çekimler başladı. Peki e, filmin konusundan biraz e, konusunu biraz sizden dinleyelim isterseniz.
E, film Halit diye bir karakterin hikayesini anlatıyor.
Hı hı.
altmış yaşlarında emekli bir e, taksi şoförü. Oğlu e, asker askerliğini yapıyor ve e, Halit'in o her hafta beklediği telefon görüşmesi etrafında dönüyor. O bekleyişin hikayesini anlatıyor. Yani film böyle başlıyor ve gelişmeler var tabii ama seyirciye bırakmak lazım.
Hı hı. Gelişmeler var tabii, buradan söylemek istemiyorsunuz. Muhakkak seyirciye bırakmak gerek. Ee, şimdi zaten e, zannediyorum, yanlışsam lütfen düzeltin. Bu akşam ilk defa e, Aybastı e, şenliklerinde izletilecek.
Evet.
Peki e, Ne kadar, ne, ne gibi tepkiler bekliyorsunuz aslında? Şimdi Aybastı'da çekildiği için Aybastılılar da buna şahit oldular.
Evet.
E, nasıl geçti o süreçler?
Yani işte çekim dört gün e, boyunca gerçekleşti Mayıs ayında.
Hı hı.
Aybastı halkı çok e, ilgi gösterdi, çok yardımcı oldu. Buradan kendilerine de teşekkür etmek istiyorum. Çok destek çıktılar. E, işte Ankara'dan ekibimiz geldi, İstanbul'dan arkadaşlar geldi ve çok iyi bir vakit geçirdiler.
Hı hı.
E, çok yoğun bir tempoda çektik ama e, tatil gibi geldi kendilerine. Hem herkes yardımcı oldu orada. Yani nasıl bir tepki bekliyorum? Yani hoşlarına gideceğini umuyorum.
Evet, muhakkak beğeneceklerdir.
Yani, evet. Ee, bakalım yani artık tam olarak.
İnşallah.
<laughs>
Ee, şimdi filmin başrolünde Yazgülü Tunar ve e, özellikle e, tiyatro ve sinema e, ekranlarından bolca tanıdığımız Turgay Tanülkü oynuyor. Peki onlar nasıl geçirdiler o zaman zarfında çekimlerde? Şimdi Ordu'nun Aybastı ilçesinde e, belki çok alışık olmadıkları bir çevre ama e, nasıl geçti o dönemler?
Ya, yaylayı çok beğendiler herkes.
Hı hı.
Tabii biz biraz alışık olduğumuz için o kadar böyle dış bir bakış açısı bakış açısıyla bakamıyoruz ama e, bütün ekip yaylayı çok beğendi.
Evet.
Yani tatil gibi geldi onlara. E, mutlaka yeniden geliriz falan dediler.
İnşallah bundan sonra tatillerini böyle bol bol kafa dinlemek için, biraz şehrin gürültüsünden uzaklaşmak için inşallah gelirler.
İnşallah.
Ee, biz de onları burada ağırlamaktan çok büyük memnuniyet duyarız zaten, sıpkı sizi ağırladığımız gibi. Ee, peki şimdi önümüzdeki yıl festivalde yer alacak film zannediyorum. İsterseniz bunu da biraz açalım. Çünkü e, siz daha önce de yine e, filmlerinizde festivallerde yer aldınız.
Hı hı. Şimdi filmi e, festivalleri yollamaya başladık. E, Altın Koza, Altın Portakal'a yollamaya başladık.
Hı hı.
İşte seçilirse bu sene sonunda gösterilecek. Ve daha geniş çapta ulusal olsun, uluslararası olsun festivalleri yollamaya başlıyoruz.
Evet, inşallah e, adınızı çok güzel yerlerde duyarız.
İnşallah.
Hem e, Ordulu olarak da çok seviniriz.
Çok sağ olun. Sağ olun.
E, ben yine sizin hedeflerinizden de bahsetmek istiyorum. Daha önce de filmler çektiniz, yine Ordu'nun Aybastı ilçesinde çekilen gibi. E, peki bunlardan bahsedecek olursanız yakın ya da uzak e, aylar, dönemler sonrasında ne gibi hedefleriniz var önünüzde?
E, şu an e, yeni bir kısa film çekimi hazırlıyoruz.
Hı hı.
E, Fransa'da. E, Strasbourg ilçesinde Türk bir ailenin hikayesini anlatan bir film olacak. Kısa film. E, yirmi dakikalık. Onun hazırlıkları üzerine çalışıyoruz. E, işte Fransız Devlet Kanalı, e, bölgesel yardımlar da aldık bu film üzerine. Bunun yanı sıra e, ben sekiz aydan yola çıkarak bir uzun metraj yazmaya başladım. E, işte hikaye Aybastı'da başlayıp e, Türkiye'de devam eden e, bir hikaye yaz, yazıyorum şu an.
Hı hı.
Yani projelerim şu an bunlar yani.
Evet. Belki sizin hikayenize de benziyor. Sizinki de Aybastı'da başladı. Belki yurt dışında devam etti.
Yani benzer bir hikaye var.
Peki e, uzun metrajlı bir film söz konusu önümüzdeki günlerde.
Yani şu an yazıyorum. Uzun metraja geçmek bir hayli zor.
Hı hı. Tabii.
Çünkü ilk başta yani kısa metrajda kendinizi ispatlamanız gerekiyor. Ee, bütçeler daha ağır olduğu için bir prodüksiyon şirketinin ilgisini çekmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Zaman alan projeler, yani üç dört senelik bir çalışma gerektiriyor.
Evet. Siz bir de şimdi Aybastı'yı biliyorum dediniz. Zaten or- orada doğdunuz. Daha sonra Fransa'ya taşınsanız ya da orada yaşamaya başlasanız bile e, sık sık buralara gelip hemen hemen her sene gördünüz.
Hı hı.
O yüzden herhalde çekim için ayrı bir araştırma yapmaya da gerek kalmadı.
Yani filmi e, babaannemin evinde çektik.
Hmm.
<laughs> E, çok iyi bildiğim mekanlar.
Hı hı.
E, özellikle o mekanlarda çekmek istiyorum. Aile bağlı ile ilgili. Onun için o konuda hiç zorluk çekmedim, evet.
Evet. Şimdi e, siz anlatırken e, benim çok hoşuma gitti aslında bu. Şimdi Aybastı'da e, şu anda da zaten pazartesi başlamış bir şenlik var. Bu zamana denk gelmesi ve e, Aybastılıların ya da gelenlerin işte çevre illerden, ilçelerden olsun gelenlerin izlemesi ve tanıtılması, filmin adını duyurulması açısından da bu çok e, güzel olmuş aslında.
Hı hı.
Belki biraz e, e, denk gelmiş olabilir ama tarih bence çok hoş olmuş. Bu anlamda da e, daha önce görüşmeleriniz olmuştur herhalde.
Evet evet yani filmi biz e, şenliklere hazır olsun, gösterilsin diye üzerinde çalıştık.
Hı hı.
Yetişti yani, mutluyuz bu konuda. Yani biz de bu film yapmakla amaçlarımızdan biri yaylayı da işte başka şehirlerde, başka ülkelerde gösterebilmek.
Hı hı.
E, yurt dışından insanlar işte Türkiye'de böyle bir mekanın olduğunu görebilmesi amaçlarımızdan biriydi, evet.
Evet. Evet. Ee, şimdi konuştuk filmi ama yavaş yavaş vaktimizin sonuna geliyoruz. Ben yine eklemek istedikleriniz varsa buyurun diyorum lütfen.
Ben Aybastı Belediyesi'ne, Aybastı halkına ve Kültür Bakanlığı'na çok teşekkür etmek istiyor, istiyorum. Herkes çok destek çıktı. Yani artık e, filmin e, hoşlarına gideceğini umuyorum.
İnşallah derim. Şimdi Aybastı Belediye Başkanı İzzet Gündoğar'dan söz gelmişken zaten kendisi de böyle Aybastı'nın adının tanıtılması adına gerçekten büyük uğraşlar veren bir belediye başkanı.
Kendisi de çok yardımcı oldu, evet kendisi.
Evet. Muhakkak büyük emekleri olmuştur size yardım konusunda ama şimdi e, sohbeti sonlandırmadan sekiz ayı da merak ediyoruz. Neden sekiz ay?
E, filmde işte oğlunun e, sekiz ay askerliği kaldı ve bu sürekli e, ortaya gelen bir konu haline geliyor e, filmde.
Hı hı. Hı hı. sekiz, bu on beş dakikada sekiz ay mı anlatılıyor yani?
<laughs> Bir şekilde öyle.
Hemen hemen diyelim. Evet, çok tüyo vermek istemiyorsunuz. İnşallah en kısa zamanda izleme fırsatı buluruz.
Hayır. Sağ olun.
Ee, ben yine önümüzdeki günlerde eğer ki e, denk gelirse sizi burada ağırlamaktan çok büyük keyif duyarım. Çünkü gerçekten daha önce çekilmiş ya da önümüzdeki günlerde çekeceğiniz filmlerle Ordu'nun adını çok da e, bir Ordulu yönetmen olarak çokça duyuracaksınız inşallah diyorum.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Tekrar teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.